Selam arkadaşlar. Elit Karma Türkiye geneli T Y T'si ile geldim arkadaşlar sizlere. Çok güzel bir deneme olmuş. Geometrisini çözeceğim sizlere. Böyle denemeleri görmek için kanala lütfen abone olalım. otuz birinci soruya başlıyoruz arkadaşlar. Çok kaliteli bir soru olmuş. İki tane kare birleştirilmiş. Bir tane dikdörtgen elde edilmiş. E de orta nokta demiş. E'den saat yönünün tersinde alfa dereceler çizerekten en sonda E A'yı çiziyor arkadaşlar. Yani tamamen yüz seksen dereceye tamamlıyor. Üçüncü ve sekizinci ışınlar birbirlerine dik diyor. Yani üç ve sekiz arasında beş tane alfa var. doksan derece. O zaman alfa dediğimiz açı on sekiz derece. Öncelikle bunu buldum. Şimdi kare olduğu için şeklimiz, ben buraya bir desem. Burası da bir. Karede köşegenin kaç derece? kırk beş derece. Şunu bir çizelim. kırk beş. Şimdi doksanı on sekize bölersem arkadaşlar beş tane, yani bu altıncı ışınımız birden bir zemine paralel gidiyor ya, altıncı ışın burada. iki, üç, iki, üç, dört, beş, çok güzel. altı, yediyi çiziyorum. sekizi çiziyorum. dokuzu çiziyorum. onu çiziyorum ve on birde arkadaşlar burayı tamamlıyor. Çünkü yüz seksen bölü on sekiz yaparsanız tamamlar. Peki hocam diyeceksiniz, neden dokuz ve on orada kaldı? Arkadaşlar bak şimdi yaklaştırayım istersen. on sekiz, on sekiz köşegen olduğu için kırk beş dereceye tamamlamak için dokuz, dokuz, on sekiz, on sekiz. Bak sekiz D C'den geçti, yedi geçti, altı geçti, beş geçti, dört geçti. Aynı şekilde bunu çizersem burada gene dokuza dokuz sarkar. Yani beş tanesi D C kenarından geçmiş oluyor. otuz ikinci sorudayız arkadaşlar. Düşmeye çok müsait bir soru. Kenarları tam sayı olan bir tane çeşit kenar üçgenimiz varmış. Hemen çiziyoruz. A, B, C diyelim. Kenarlarıma X, Y diyorum. En uzun kenarda on iki diyor. Arkadaşlar üçgen eşitsizliğimizi kullanmak zorundayız. Nedir o? X eksi Y mutlak değer içerisinde on ikiden küçük. Tamam, çok güzel. Ne istiyor bizden? Ee, herhangi iki kenarın uzunluğu farkı en fazla kaç olabilir diye soruyor. Şimdi burası kaç yapabilir? on ikiden küçük on bir olsa. on bir olsa. on bir olması için kenarlarından birine on iki, birine bir vermek zorundasın. Ama çeşit kenar diyor. O yüzden bunu veremezsin. Peki hocam onun bir değil de on olsa, şurayı sildim artık. on olsa, on olması için on bire bir vermen gerekiyor. Tamam, on bir, bir, on iki. Arkadaşlar üçgen eşitsizliğine aykırı değil mi bu? Neden? biri araya al. on ikiden bir çıktı, on bir çıktı, bir topladım. yirmi üç. E bu da olmadı. Hmm. Peki dokuz olsa, dokuz olması için on bire iki bakalım. on bir, iki, on iki. Olur mu? Olur arkadaşlar. Demek ki x eksi y dokuz olabiliyormuş. Bize ne istiyor? Bu iki kenarın arasındaki fark en fazla kaç olabilir? Herhangi iki kenar diyor arkadaşlar. Herhangi iki kenar. Yani on iki ile iki, en büyükle en küçüğü baz alırsam fark en fazla on olabilir.
otuz üçüncü sorudayız. Güzel bir alan sorusu. üç tane eşkenar üçgen verilmiş ve bu eşkenar üçgenlerle bir yamuk elde edilmiş. Yamuğun alanı da kırk sekiz verilmiş. Yani her bir eşkenar üçgene on altı düşüyor. Ortadaki eşkenar üçgen aşağıya doğru arkadaşlar ötelenmiş. Bir birimlik alan yapmış. Camların üst üste geldiği bölgelerin alanları toplamı. Yani sana bu ikisi iki paralel kenarı soruyor. Şimdi önce şuradan ilk eski haline geri getirdim. Birlik alan burada. Çok güzel. O zaman on beşlik burada kaldı. E ben tabanların birbirlerine paralel olduğunu biliyorsam alanlar oranı ne geliyor? bir bölü on altı. O zaman al kök içine benzerlik oranı bir bölü dört. Çok güzel, bir bölü dört. Gel iki x'te gel sekiz x'te, neden rahat bölünebilsin diye yaptım bunu. E taban komple sekiz x'te, burası da sekiz x yapacağı için iki x harcadığım yerde üç x'e üç x kalır. Sonradan da yaklaştırıyorum bakın daha da. Şuraya doğru bir dik iniyorum. H diyorum. iki x çarpı h bölü ikilik alan kaç verilmiş sana? bir verilmiş. O zaman x çarpı h direktman bir geldi. Sonra neyi soruyor? Paralel kenar. Abi paralel kenarların alanları üç x çarpı h, üç x çarpı h değil mi? Yani altı tane xh soruluyor. Xh bir olduğu yerde alanımız toplamda altı gelir. otuz dördüncü sorudayız. Bir Pisagor sorusu arkadaşlar. Ee, bir tane seyyar lambanın direği verilmiş. İlk başta konumu bu şekilde. Sonra aşağıya doğru kırk birim alıyor. Uzaklık elli diyor. Lamba direği yatay parçası birbirine dik olduğuna göre şekildeki direğin uzunluğunu soruyor. Arkadaşlar çok basit bir Pisagor yapacağız. Yani nasıl? Şuraya x artı kırkı herkes yazabilir. Yaklaştıralım. seksenin karesi eksi x artı kırkın karesinden yan taraftaki Pisagor yap. Sonuçta buralar aynı. Y dersen y yapacak. ellinin karesi eksi x'in karesi. Rahat işlem yapabilmek için bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alıyorum. seksenin karesi eksi ellinin karesi. X artı kırkın karesi eksi x'in karesi. Yap iki kare farkını. seksenden elli çıktı otuz. Topladım yüz otuz. Diğer taraftan çıkardım kırk. Topladım iki x artı kırk. Gidenler elbette olacaktır. Şimdi gördüğümüzde ilk başta birer tane sıfır götürdüm. ikiye böldüm. Hmm, isterseniz dağıtalım. Çok büyük bir sayı geldi çünkü. Hoş bir sayı gelmedi. üç yüz doksan eşittir sekiz x artı yüz altmış. Karşıya atıyorum. iki yüz otuz eşittir sekiz x. Her tarafı ikiye bölüyorum. yüz on beş bölü dört yapıyor. Güzel bir soruydu. otuz beşinci sorudayız arkadaşlar. E, yerden yükseklikleri eşit. Aralarındaki mesafe dört birim olan A ile B, C ile D noktaları verilmiş arkadaşlar. Yerden yükseklikleri eşit diyor. Bu bizim için önemli bir detay. N K ile T P'yi eşit vermiş. Yamuğun alt kenarı dikdörtgenin alt kenarı uzunluğundan iki birim yukarıda zaten şekilde de gösteriyor. Yamuk ve dikdörtgenin çevreleri alt kenarı yere paralel. Mavi çevrelerden birinin çevresini soruyor. Tamam, çok güzel. Bir de bir şey daha söylemiş. K L M dikdörtgeni ile P R S T ikizkenar yamuğunun e, çevreleri birbirlerine eşitmiş. Şimdi yere olan uzaklıkları aynı diyor. Şimdi gel inelim, yamuğu kullanacağız. dört, on iki olduğu için dört, dört, üç kaldı.
Şimdi beş burada, iki birim burada. Bakalım neler yapacağız. Şuradan aşağıya doğru devam ettiriyorum. dört, iki. Ee, şimdi ben buraya A dersem. Arkadaşlar C'nin yere olan uzaklığı yedi artı A. Diğer tarafında yedi artı A yapabilmesi için N K'ya dört artı A kaldı. N K ile kim aynıydı? T P aynıydı. O zaman buraya da dört artı A'yı yazdım. Şimdi bir de bunların çevreleri de aynı diyor. Bak sol taraftaki K, L, M, N dörtgenine bakar mısın? Dikdörtgenine. on iki, on iki daha yirmi dört, sekiz daha yirmi sekiz, otuz iki artı iki A sol taraf. Şimdi sağ tarafa geliyorum. dört, dört daha sekiz. dört, dört daha sekiz. Şimdi sekiz, on altı artı iki A'yı kullandık bak. Tekrar söylüyorum. on altı artı iki A'yı kullandık. O zaman geriye on altı kalır. Yani nasıl paylaştırırsın? sekiz, sekiz paylaştıracaksın. E orada bir özel üçgen oldu. A var, sekiz var, A artı dört var. E ben altı koyarsam altı, sekiz onu sağlar mı? Evet sağlar. Bize bir tanesinin şeyini soruyoruz zaten. Götürdüm yerine koydum. altı kere iki on iki, on iki artı otuz ikiden kırk dört yapar. otuz altıncı soruda arkadaşlar bir öteleme sorusu. A noktasında bulunan bir robot üç sağa bir sola ya da iki yukarı üç aşağı gelebiliyormuş. En az şekilde B noktasına ulaşmasını istiyoruz. Şimdi üç birim aşağıya alsak ilk başta. Şimdi birinci hamleyi yaptım. iki, üç, dört. Şu anda geldi artık B hizasına ama, ama dört hamle yaptık. Şu an farkındaysan bir sola alabiliyorsun veya üç sağa alabiliyorsun. Şu an bir sola alsan üç sağa alsan olur ya da üç sağa bir sola da alsan oluyor. Yani şu an direktman vardırtamıyorsun. beş, altıncı noktada ulaşıyor arkadaşlar. otuz yedinci sorudayız. İki tane paralel kenar verilmiş. Eş paralel kenarlarmış. Arkadaşlar bir tanesi alfa derece döndürülmüş. Döndürüldükten sonra dik bir şekilde kestiğini söylüyor. K L ile L C'nin oranını soruyor bize. Tamam, şimdi şöyle diyelim. B C uzunluğuna iki dersek. Neden iki dedim? bir bir rahat bölebilmek adına. E abicim B C'ye iki demiştin. Değil mi? bire iki hangi dik üçgende oluştu? otuz altmış doksan. O zaman C açısı otuz derece. Bak sen C açısını otuz derece yazarsan senin B köşende paralellikten dolayı otuz derece gelmek zorunda. E bakarsan doksan var, sağda otuz var. O zaman buranın tamamını altmış kalacak ve gene otuz yaptı. Dikkat et. Bak yaklaştırdım. otuza otuz açı ortaya oluştu. Yani burası K ise burası iki K yapmak zorunda. Yani bir bölü iki. otuz sekiz sorudayız. Bir prizma sorusu arkadaşlar. Bir küp verilmiş. dört parçaya ayırmış. Bir parçasını almış yukarıya doğru koymuş. Şekil birin şekil iki yüzey alanlarının oranını soruyor. Gel oran sorduğu için bir, bir, dört diyelim. altı tane A kareden doksan altı buranın alanı. Şimdi dört, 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 dört. dört kere dört. on altı, on altı da arkada var arkadaşlar. otuz iki. Yandan bakıyorum dört sağdan yani on altı, yirmi, yirmi de arkada var. kırk yani bu tarafta. Üstten bakıyorum arkadaşlar on altı burada var. Bak üstten baktığınız zaman alt tarafta da dört kere üçten on iki var.
on altı, on iki daha yirmi sekiz ve unutmadan şu kısmı da var arkadaşlar. Bak şurada alt kısım var ya şurada. O da dörtlük bir alan. Topluyorum. yüz dört geliyor. doksan altı bölü yüz dört. sekize bölüyorum. on iki. sekize bölüyorum. on üç. otuz dokuzuncu sorudayız. Çok kaliteli bir alan sorusu. Düzgün altıgen verilmiş ve düzgün altıgende P A B üçgeni kesilip atıldığında çıkarılan alan yüzde yirmi beş azalıyor. Arkadaşlar hemen bir tane düzgün altıgen çizip bir özellikten bahsetmek istiyorum sizlere. Eğer çizerseniz bu alan A ise bu alan A'dır, bu, bu alan dört A'dır. Doğru mu? Doğru. Peki dikdörtgenler, tüm dörtgenlerde geçerli bir özelliğimiz vardı. Belki hatırlayanlar vardır. Şöyle birleştiriyorum. İlla arkadaşlar doğrusal olmak zorunda değil. C, D, E ve F diyorum. C ile D'nin toplamı da E ile F'nin toplamına eşittir. Bunu da belki hatırlayanlar vardır. Şimdi geliyorum. Toplam alanı on iki A diyorum. Neden? yüzde yirmi beşi kolay alınsın diye. yüzde yirmi beşi kolay alınsın diye tüm alanı on iki A diyorum. on iki A'yı altıya bölersiniz. iki A'sı burada, iki A'sı burada. Çok güzel. yüzde yirmi beşi arkadaşlar üç A yapıyor. Çok güzel burada. Gel şöyle birleştirelim. Doğrusal olmak zorunda değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, şimdi dört A'yı kullandığım için göbekteki dikdörtgene sekiz A kaldı. sekiz A'nın yarısı kaç A yapıyor? dört A yapıyor. O zaman e, buraya da bir A kalıyor. Bize neyi soruyordu? Uzaklıklarını mı soruyor? Tamam. Tabanları aynı olduğu için arkadaşlar alanları oranı bire üç olduğu için burası üç H ise burası bir H yapar. Yani bir bölü üç yapar. kırkıncı sorudayız. Çok güzel bir prizma sorusu arkadaşlar. Kenar uzunlukları bir iki olan dikdörtgen biçimindeki karton üzerine kesikli çizgilerle kesik küçük parçalar atıldığında kare dik prizmanın açılımını veriyor. Dikkat et. Açılımını verecek diyor bak. Şöyle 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 çiziyorum. Arkadaşlar bu açılımda bir, iki şöylemesine şekiller oluşur. Doğru mu? dört tane dikdörtgen oluşmak zorunda. Sen şimdi gel bunlara x, x, x de, x de. Tamamen kaçtı abicim orası? birdi. O zaman buraya ne kaldı? bir eksi iki x mi kalıyor? Hatta bir şey söyleyeyim mi? Kare olacağı için bunlar da x x olur. Aa, çok güzel oldu. Burası da x, burası da x. O zaman senin yüksekliğin iki eksi iki x. E, toplamda dört x'e sen bir dediysen o zaman x dediğin uzunluk bir bölü dört gelmedi mi? bir bölü dört, bir bölü dört. bir bölü dördü götürüp yerine yazalım arkadaşlar. iki eksi bir bölü ikiden dört, üç bölü iki geldi. Şimdi gel bunları çarpalım. Hacmini soruyor. bir bölü dört, bir bölü dört, üç bölü iki çarparsak üç bölü sekiz kere iki on altı mı geliyor? on altı çarpı iki otuz iki geliyor. üç bölü otuz iki geliyor. Benden yeto arkadaşlar. Güzel bir denemeyle A Y T'si de gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım herkesin denemesi güzel geçmiştir. Böyle denemelerin çözümleri için lütfen kanala abone olmayı unutmayınız.